Sarı serum bir can daha aldı. Umre hazırlığı yapan adam, halk arasında atom diye tabir edilen sarı serum bağlandıktan sonra fenalaşarak hayatını kaybetti. Afyonkarahisarlı 38 yaşındaki Mehmet Gündoğan'a grip şikayetiyle gittiği özel bir klinikte herhangi bir tetkik yapılmadan sarı serum bağlandı. Umre hazırlığında olan Gündoğan, serumun bitmesine yakın nefes almakta güçlük çekerek fenalaştı ve kaldırıldığı hastanede hayatını kaybetti. Kocasını kaybeden gözü yaşlı kadın ise adalet arıyor.
Yapılan sarı serum eşimi maalesef 20 saat kısa bir süre içinde benden alıyor. Devlet hastanesine gitmişti. Orada boğaz spreyi ve ağrı kesici verip gönderildi. Eşim bir an önce toparlanmak istedi çünkü biz Umre'ye gidecektik. Umre hazırlığı yapıyorduk. Alerjim var mı diye sormuşlar. Bilmiyorum diye cevap vermiş eşim. Buna rağmen hiçbir tetkik yapılmadı eşime. Direkt serum vermişler. 10 dakika kısa bir süre nefes alamamış. Kalbi durmuş. Orada müdahale yapamamışlar eşime. Maalesef kaldırımda çok geçti. Eşime ihram yerine kefen giydirdim. Bu sarı serum ne kadar tehlikeli olduğunu maalesef içim yana yana öğrendim. Benim iki çocuğum babasız kaldı. Eşimin gençliği gitti. Eşim gideli 15 gün oldu. Ve orası hala devam ediyor. Hiçbir şey olmamış ki para kazanmaya devam ediyorlar.